Bastı topa. Destek bekledi. Ömer baktı kaleye. Ömer Şişmanoğlu ve gol! Ömer Şişmanoğlu. Charles baktı kaleye. Charles! 2 oldu. Pası Ömer'e. Ömer Şişmanoğlu yerden oynuyor. Jean Makun 3 oldu. Dakika 37 Jean Makun. Şalan ayağından açtı topu, ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı Esteban, ikinci pozisyon ve gol! Ömer Şişmanoğlu. Kurtuldu rakibinden, ceza sahasına girdi. Ramon Motta, kaleci Esteban, ikinci pozisyon ve gol! 5-0 Embila. Embila attı, 5 oldu. Embila baktı kaleye. Embila! Embila! 6 oldu. Ramon Motta. Ömer Şişmanoğlu sıyrıldı. Gole gidiyor. Ömer Şişmanoğlu hat-trick. 7 oldu. Tarih skor Antalya.